Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle Redstone serisine devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi üçüncü bölümdeyiz. Bugün e, yani çoğu kişinin bildiği ama yapamadığı bir şey yapacağız. Zombi ve iskelet atları yapacağız. Yani şunlar. Bu iki at. Belki daha önce görmüşsünüzdür. Bugün nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bunun için e, çok kısa iki tane kod bilmeniz lazım. Zaten yani ezbere de bilebilirsiniz bunları. Çok basit çünkü. Buradaki düğme basınca ikisine de sinyal ver, ver, veriyor. Onun için daha kısa oluyor. Şimdi yazalım. Hmm. Entity Entity Horse diye geçiyor bu. Sonra bir de arkadaşlar şu şu işareti nasıl yaparım diye sormayın. Yani çok basit aslında. Alt Ü'ye bastığınızda olur. Çoğu kişi bunu klavyede arıyor. Söyleyeyim. Sonra bir tane daha. Bir tane daha. Olmadı, bir dakika. Ben de Ü harfi bozuk, onun için biraz yavaş yapıyorum. iki. Boşluk. T P iki nokta üst üste üç. Bunu da kapatalım. Evet, yazdık. Doğru. Bunu da yazalım. Aynı, aynı şekilde summon entity horse. Yok, burada bir var. Boşluk. Bir tane daha. Bu işaret, işaretlerin adını bir dahaki videoya hepsini ezberleyeceğim. Çünkü böyle şu şu deyince anlamıyor olabilirsiniz.
İki nokta üst üste dört. Evet. Oldu. Çok basit iki tane kod. Bu kodları videonun altına yazmayacağım. Siz zaten yazabilirsiniz. Bunlar zaten vardı. Bakalım bizim yaptığımız olmuş mu? Evet. Şimdi ben bu koda göre şu iki bloğu yaptım. Siz değiştirebilirsiniz. Çünkü yani şuradaki üç işte burayı gösteriyor. Şu dört burayı gösteriyor. Evet arkadaşlar, bir redstone bölümünde daha beraberdik. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kodu, yani videoyu açık tutun, oradan bakarak yazabilirsiniz. Bu atlara da normal at gibi her şey yapılıyor diye biliyorum. Bir dakika, biliniyor mu? Yok, bilinmiyormuş. Bunlar sadece süs. Hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, eğer istediğiniz bir redstone devresi veya redstone ile ilgili bir şey varsa yorumlara yazın. Belki bir dahaki video sizin istediğiniz şey olabilir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.